Tekli ver. Niye?
Sonra üçlü.
Evet, bak ne güzel yaptım. Ay ben de ne anlıyorsam bilgisayarın başından ayrılmıyorum.
Say.
Ne anlıyorsam yani. İlla da olacak.
Evet. Hazır.
İşte Başarı programından herkese merhabalar. Evet, bildiğiniz gibi başarı nerede olur, kim yapar, kim eder bunları konuşacağız. Yani kimler ne iş yapıyor, kimler hangi işleri yapıyor ve bunun gibi birçok sanatçılarımız ve buna benzer iş adamlarımız e, ve onun yanında e, dekanlarımız, doçentlerimiz olacak. Ve bugün de konuğumuz Hakan Bey ve aynı şekilde Elif Hanım danışmanı ile birlikte buradalar. Evet, Şahin e, Arsa Ofisi olarak.
Evet.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun programınız inşallah.
Çok teşekkürler.
Temenni ediyoruz ki inşallah başarılı olursunuz. Biz de Şahin Arsa Ofisi olarak bugün size konuk olduk.
Dur, benim işim yok.
Sormak istediğiniz sorularınız ve izleyiciler, bizi izleyen izleyiciler de sorularını ekranda sorabilirler.
Evet, Elif Hanım sizler de hoş geldiniz danışman olarak.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Evet, öncelikli olarak Hakan Bey, ben şöyle bir soru sormak istiyorum size.
Evet. Tabii ki. Buyurun.
Ev yapılırken arsa metrekaresi ne olması gerekir?
Ev yaparken herhangi bir arsanın metrekaresini gerektirmez. yüz metrekare yeriniz olsa ev yapabilirsiniz. on dönüm de yeriniz olsa metrekare bazında ev yapılmaz, fark etmez yani istediğiniz yapıyı yapabilirsiniz.
Oo, çok güzel. Ee, en çok satan arsa bölgesi nerelerdir?
Genelde sahil kesimi, Tekirdağ, Gözbebeği, Marmara Ereğlisi, Şarköy gibi böyle güzel yerler daha çok tercih edilen yerler.
Hı hı. Evet. Şarköy aslında çok güzel bir bölge dediğiniz gibi ya ben gittim biliyorum, çok çok güzel gerçekten, yani şehrin tam yani böyle e, çok ucra kısmında kalıyor ama e, şey yani ama bir şehir yani ekstra bir şehir gibi olmuş orası.
Tabii ki de. Trakya
Bu hani e,
Tabii tabii tabii
her yerinde güzel,
nerelerdedir
efendim, aynen
Tekirdağ'ın bütün semtleri
dedim ya.
aynen.
Mesela şu an gündemimizde
ayrı ayrı güzel.
Peki bu hani e, nerelerde
aslında biraz da deprem de var ya hani. Ondan dolayı hani bu etkiliyor mu arsanın hani en çok satan bölgelerinin oralar olması?
gündemimizde asılı biraz da deprem de var ya hani. Ondan dolayı hani bu etkiliyor mu arsanın hani en çok satan bölgelerinin oralar olması?
Mesela başka bölgelerden alanlar da oluyor mu hani isteyen oluyor mu sizden?
Yok, genelde deprem bölgesi zaten talepler olduğu zaman tabii ki Yok,
Mesela başka bölgelerden alanlarda oluyor mu hani isteyen oluyor mu sizden?
Bizim yerlerimiz sadece Marmara Ereğlisi bölgesi değil, çok yerde parsellerimiz var.
genelde deprem bölgesi zaten talepler olduğu zaman tabii ki bizim yerlerimiz sadece Marmara
Bizim kendi parsellerimizi satıyoruz.
Aha,
Ereğlisi bölgesi değil, çok yerde parsellerimiz var.
Çaplı, muvaffaknameli yerlerimiz var.
evet.
Bizim kendi parsellerimizi satıyoruz.
Bu sadece Marmara değil, Trakya'nın gözde bebeği bütün
Çaplı, muvaffaknameli yerlerimiz var.
Aha.
semtlerde yerimiz var.
Bu sadece Marmara değil, Trakya'nın gözde bebeği bütün semtlerde yerimiz var yani.
Evet. E, tapu nasıl yapılır efendim? Hani bunun için başvuru nasıl yapılır?
Değil mi? Ne güzel. Evet, süper. E, tapu nasıl yapılır efendim?
Tapu eğer protokol sözleşmesi varsa bizimle müşterinin arasında
Hani bunun için başvuru nasıl yapılır?
Tapu eğer protokol
Özellikle onu soralım.
satıcı olarak bir web tapu sistem kaydı var.
sözleşmesi varsa, bizimle müşterinin arasında yapılırsa, satıcı olarak bir web tapu sistem kaydı
Oradan biz başvuru yapıyoruz. Oradan başvuru yaptıktan sonra harçları düşürüyoruz. Harçlardan sonra müşterimiz imzaya geliyor.
oradan başvuru yaptık.
Sonra harçları düşürüyoruz. Harçlardan sonra müşterimiz imzaya geliyor.
Evet.
Her şeyin tamamını bizim firma Şahin Arsa Ofisi yapıyor.
Harika. Ee, bir de şimdi izleyicilerimiz merak ediyor.
Tabii ki birden on bine kadar yapılan ada bazında Tabii ki birden on bine
Hani hisse nedir, tek tapu nedir? Bunları da bir açıklarsak çok seviniriz.
Tek bir ada bazında da bir kişinin aldığı tek tapuya da ona
kadar yapılan ada bazında hisseler ona denir.
Aynen.
Tek bir ada bazında da bir kişinin aldığı tek tapuya da ona denir.
Elif Hanım, hani size göre de müşteri nasıl güven sağlar? Hani nasıl size güvenir?
Aynen.
Elif Hanım, hani size göre de müşteri nasıl güven sağlar?
Şimdi biz e, müşteri yani güven bizim için çok önemli.
Hani nasıl size güvenilir?
E, evet, Şimdi biz e, müşteri yani güven bizim için çok önemli tabii ki.
Evet, müşterinin güveni bizim için çok önemli. Hakan Bey'in izniyle.
E, evet,
Biz
Saygı ederim tabii ki.
evet.
müşterimizle birebir
Müşterinin güveni bizim için çok önemli bir şey.
E, tabii ki arsalarımızı e, müşterilerimize özellikle gösteriyoruz, götürüyoruz, gösteriyoruz.
E, biz müşterimizle birebir e, irtibat halindeyiz. E, tabii ki arsalarımızı e, müşterilerimize özellikle gösteriyoruz, götürüyoruz, gösteriyoruz.
Yani elimizden gelen güveni sağlamak için e, her şeyi yapıyoruz.
Yani elimizden gelen güveni sağlamak için e, her şeyi yapıyoruz.
Yani daha ne olsun? Aynen öyle. Aynen. Yapıyorsunuz. Sıfır peşinatla
Yani evet.
Peşinatla yer veriyor
yer veriyor
Daha ne
musunuz
musunuz Hakan?
olsun?
Hakan?
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Tabii ki sıfır peşinatla yerlerimiz tabii ki
Evet.
Sıfır peşinatla yer veriyor musunuz
mevcut.
Satış şartları
Tabii
Hakan Bey?
neler oluyor?
ki sıfır
Satış
Evet.
peşinatla yerlerimiz tabii ki mevcuttur.
şartları biz mesela bütçeye göre yirmi bin, aylık on beş bin kira
Satış şartları neler oluyor?
Satış şartları biz mesela
Evet.
bize ödüyorlar. Tapulara herhangi bir şey koymuyoruz.
bütçeye göre yirmi bin, aylık on beş bin kira öder gibi bize ödüyorlar.
Direkt tapu satışı yapıyoruz. Her ay müşteri olduğu gibi senet sistemi gibi.
Tapulara herhangi bir şey koymuyoruz. Direkt tapu satışı yapıyoruz.
Alıyor.
Her ay müşteri olduğu gibi senet sistemi gibi
Evet, taksitli bir şekilde ödemelerini yapıp senetlerini alabilir.
Evet. Alıyor. Evet,
Yabancılar
evet, taksitli bir
çok güzel.
da böyle hani yer alıyor mu?
şekilde ödemelerini yapıp senetlerini alabiliyorlar.
Belli böyle arsa falan alan oluyor mu yani?
Evet. Yabancılar da böyle hani yer alıyor mu?
Tabii ki yerlinin dışında yabancı neresi olursa olsun ülke fark Tabii ki yerlinin
Belli böyle arsa falan alan oluyor mu yani? Oluyor mu?
D A P dediğimiz bir belge var.
dışında yabancı neresi olursa olsun ülke fark etmez.
D A P nedir? E, dövizini T L'ye çevire, çevirme belgesi denir.
D A P dediğimiz bir belge var. D A P nedir?
Bu da Halk Bankası, Devlet Bankası'ndan kaynaklanan bir şey.
E, dövizini T L'ye çevire, çevirme belgesi denir.
Orada yapabilirler.
Bu da Halk Bankası, Devlet Bankası'ndan kaynaklanan bir şey.
O belgeyi bize getirdikten sonra niteliği arsa, bağ, bahçe yazan her yeri alabilirler.
Orada yapabilirler. O belgeyi bize getirdikten sonra niteliği arsa, bağ, bahçe yazan her yeri alabilirler.
Tarla alamaz hiçbir şekilde ama arsa yazan her yeri alabilirler.
Tarla
Alabilirler. Evet,
Hı hı.
alamaz hiçbir şekilde ama
Hı hı.
Peki Elif Hanım, hani daha demin açıkladınız ama biraz
arsa yazan her yeri alabilirler.
Alabilirler değil mi? Evet, çok güzel.
açarsak çok olur. Müşteri sunumu nasıl
Peki Elif Hanım, hani
Efendim?
yapıyorsunuz?
daha demin açıkladınız ama biraz açarsak çok güzel olur.
Evet. Aha, olur, evet.
Müşteri sunumu nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi biz e, müşterilerimizle e, WhatsApp üzerinden iletişim haline geçiyor, geçiyoruz.
İsterseniz numarayı da e, şu an verebiliriz. E, sıfır beş yüz altı altı yüz on bir Olur.
İsterseniz numarayı da e, şu an verebiliriz.
e, elli bir elli sekiz.
E, sıfır beş yüz altı altı yüz on bir e, elli bir elli sekiz.
Buradan bize ulaşabilirler. E, biz müşterilerimizi alıp e, haftada bir arsalarımızı e, gösteriyoruz.
Buradan bize ulaşabilirler. E, biz müşterilerimizi alıp e, haftada bir arsalarımızı e, gösteriyoruz.
Hı hı. Güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel bir sistemmiş. Çünkü böyle sistemli çalışan
Evet, evet. O şekilde, evet.
Çok güzel, evet.
çok az bir yer var.
Tabii birebir biz e, evet
Gerçekten çok güzel bir sistemmiş.
Hakan Bey'in Evet,
iletişim halindeyiz.
Çünkü böyle
Kendimiz e, götürüyoruz, Tabii birebir biz e, evet iletişim halindeyiz.
sistemli çalışan çok az bir yer var. Hakan Bey'in.
Kendimiz e, götürüyoruz, gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Tanıtımını yapıyoruz.
Evet, evet. Gayet süper.
Evet.
Kaç adet parseliniz var Hakan Bey? Yani bu yerler sizin mi yani? Hı hı.
Tabii ki bizim bin adetten fazla parselimiz var. Yani bölge olarak çok geniş bir portföy sahibiz biz.
Evet, evet. Hı hı.
E, kesinlikle başkasının arsasını satmıyoruz.
O yüzden bizim
Direkt
Evet.
parselle herhangi bir yerle ilgili bir sıkıntımız, hiçbir sorunumuz
kendi mülkiyetimizi satıyoruz.
Ay süper. Müşterilerinizden komisyon talep ediyor musunuz?
Evet, müşterilerimizden komisyon talep etmiyoruz.
Evet.
Tamamıyla tapu harçları da bize aittir.
Hı hı.
Müşteriler herhangi bir ek ödeme yapmıyor. İlk tarım harcı da bize aittir. Tapu harcı da bize aittir. Sadece müşteriyle anlaştığımız ana protokol tutarın dışında hiçbir kuruş, bir kuruş da ödemiyor.
Oo, bence süper. Gerçekten harika bir şey. Çünkü hani o gelmeler, gitmeler hepsi size şey oluyor, değil mi?
Evet.
Güven bizim için çok önemli.
Evet, evet, evet.
Bizim için.
Özellikle Elif Hanım, size gelen müşteriler sizden neyi bekler? Güven dediniz de oradan bir sorayım dedim.
Evet, e, güven dediğim gibi şimdi biz birebir müşterimizle e, kendimiz görüştüğümüz için yani e, akıllarına ne takılırsa işte e, nasıl kendileri rahat hissederlerse o şekilde sunumumuzu yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bir de e, biz e, yani şey talebimiz yok. İşte e, nakit para e, yani hani banka üzerinden değil, e, peşinatsız o şekilde güven sağlamaya çalışıyoruz, evet.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki hazır böyle para demişken, e, tabii ki para para <laughs> herkes için para çok önemli. Ama bu para trafiğini nasıl sağlıyorsunuz Hakan Bey? Çok merak ettik de.
Para trafiğini kesinlikle elden ödeme almıyoruz.
Evet. Hı hı.
Hepsi E F T şirketinin hesabına gönderiyoruz.
Hı hı. Evet.
Açıklama bölümüne aldı, alıcı arsanın ada paftasını yazar.
Evet. Hı hı.
E, ne aldığını bilecek ki ona göre ne al, ödeyeceğini bilecek müşteri.
Evet.
Onun için e, biz hiçbir şekilde elden ödeme kabul etmiyoruz.
Evet.
Tamamıyla banka yoluyla.
Harika. Evet. Ee, daha demin aslında Elif Hanım müşteri hat numarasını söyledi
Ses senkronunu
Evet.
ama isterseniz
varmış. Yapan bölümleri kafasını
Tekrarlayabilirim.
evet çok
Evet.
Yer mikrofonları.
güzel olur.
Olur.
En azından K J'miz de alır.
Olur. Evet, evet, evet.
Evet.
Tekrarlıyorum.
Aha.
Ee, sıfır beş yüz altı altı yüz on bir elli bir elli sekiz numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirler.
Aha. Harika. Evet.
Ee, sormak istedikleri soruyu sorabilirler. Dediğim gibi arsamızı e, haftada bir e, araçlarımızla e, kendilerine bizzat gösteriyoruz zaten.
Evet. Aha.
Yani e, akıllarına bir şey takılmaz bu şekilde.
Evet. Peki sizden arsa alacaklar Hakan Bey ne yapmaları gerekir?
Bizde arsa almak isteyen vatandaşlar veya arkadaşlarımız veya eş dost sizin de akrabalarınız olursa bizimle irtibata geçecekler.
Aha, tabii ki.
Bizimle irtibata geçtikten sonra tanışma faslına geçeceğiz. Tanışma faslından sonra sahaya çıkacağız hep beraber. Bizzat kendim takip edeceğim sahada.
Hı hı.
Parseli beğendikten sonra çap muvaffaknamasıyla numarataj dediğimiz sistemle ana protokol sözleşmesine geçeceğiz. Ana, ana protokol sözleşmesinden sonra işte kapora alacağız. yüzde beş teminat bedeli. Onun dışında tapu gününe kadar herhangi bir ödeme yok.
Hı hı.
Öyle işlemler öyle o şekilde.
Peki ben çok merak ettim, biraz özel olacak ama bu arsalarda daha çok insanlar yani böyle e, hani bina mı yapıyor yani daha doğrusu e, yoksa ba- tarla bağ bahçe yapan da oluyor mu?
Tabii ki bizim müşterilerimizden yer aldıktan sonra tabii ki ne yapmak istediklerini Projeleri bize getirip biz de o projeleri onaylatıyoruz.
Aha. Evet. Hı hı.
Mesela hobi bahçesi gibi, meyve bahçesi gibi, tabii ki.
Hı hı. Değil mi? Ona göre bir şey oluyor fiyatlaması o zaman.
Havuz bahçesi gibi havuz yapabilirler.
Süper.
Böyle aktiviteler yapabilirler.
Hı hı. Harika.
Her şey yapabilir. Türkiye Cumhuriyeti tapunuz olduktan sonra istediğiniz yapıyı ve istediğiniz hobiyi yapabilirsiniz.
İstediğinizi yapabilirsiniz, değil mi? Bu kadar basit.
Hatta kavun karpuz bile ekebilirsiniz. Hiçbir sorun yok.
<laughs> Çok güzel.
O kadar verimli yerlerimiz.
Da Aa, süper, harika.
Evet.
Daha çok yerli mi yabancı mı alıyor sizden?
Bizde tabii ki daha yerli, daha çok talep yüksek ama yabancı müşterilerimiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, fark etmiyor.
Nerelerden oluyor mesela bu yabancı müşteriler?
Genel, genel Orta Asya ülkeleri, yani Avrupa'dan çok oluyor. Avrupa'da çok Türkler yaşadığı için Avrupa'dan çok talep var şu an. Bize Almanya'dan çok talep var.
Evet.
Öyle ülkelerden geliyor.
Sizce en iyi yatırım peki nelerdir hani size göre?
Ya ben bana göre yani ne altın ne borsa gibi bir slogan var ama en iyi bence arsa. Çünkü bir arsa on tane ev getirebilir ama on tane ev bir arsa getirmez.
Değil mi?
Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Evet, evet, evet. Aynen doğru söylüyorsun.
Yani arsa diyoruz, arsa diyoruz. Başka bir şey diyoruz.
Değil mi? Bu aldıkları yerlerin vergileri nelerdir? Ee, veya neler yapmaları lazım vergiyi çözebilmek için?
Tabii Türkiye Cumhuriyeti tapusunu aldıktan sonra beyan diye bir sistem var belediyenin sisteminde.
Hı hı.
Bunu kaydediyorlar.
Hı hı.
Cüzi bir rakam. Yani diyelim ki e, on binlik bir yerde binde birini ödüyor. Yani yüz T L gibi bir rakam öder.
yüz T L gibi bir rakam ödüyor.
Evet, evet.
Ha.
Bir metrede yüz lira gibi bir rakam.
Bu şey gibi mi? Hani şimdi e, isim vermek gibi olmasın, hani yeni bir, bir şey var ya sistemde.
Ya vergi
Belli bir miktar ödüyor. Ondan sonra taksitli taksitli ödüyor. Onun gibi bir şey mi?
yok, bu belediye belediyenin yatırılmış herhangi bir bu ücrettir.
Ha.
Yani bu devletle kaynaklı bir şey bu. Bizimle bir alakası yok.
Ha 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 anladım.
Beyan veriyorsunuz. Sadece arsanın, tarlanın vergisini ödüyorsunuz. Ama çok cüzi bir rakam ödüyorsunuz.
Hı hı. Değil mi? Anladım. Çok güzel. Yapı yapabilmek için ne gerekiyor size göre?
Yapı yapabilmesi için önce Tapu, Tapu Kadastro Müdürlüğü'ne başvuru yapacak. Haritacı gelecek. Haritacı yeri belirledikten sonra telçit çevirir. Telçitten sonra da e, işte yapısını yapabilir. Yani temelini tabii ki istediğini atabilir.
Çok güzel.
Ahşaptan da olabilir.
Evet.
Çelik kondüksiyon, konteyner tarzı, su tankeri, su kuyusu gibi şeyler yapabilir yani.
Peki ben özel soracağım ama sizin de böyle hani daireleriniz, konutlarınız falan mevcut mu hani sizin Şahin İnşaat olarak özellikle?
Bunlar herhangi bir izin gerekmiyor. Tabii. Tabii biz daha önce yerlerimiz var. İnşaat yapıyoruz ama şu Esenyurt bölgesinde genelde çok inşaat yaptık.
Evet. Nerelerde bunlar mesela? Evet. Vay, çok güzel.
Ondan sonra Esenler'de şu an Kumburgaz'da yirmi beş dairelik bir projemiz var orada.
Evet. Oo, Kumburgaz'da süpermiş gerçekten.
Orada evet.
Esenyurt da yani işte şimdi yeni gelişmekte olan bir ilçelerden bir yer.
Biz, biz sadece bir günlük bir firma değiliz.
Evet. Aha.
on yirmi yıllık bir geçmişimiz var yani bizim.
Evet, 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 evet. Peki en son olarak da şunu sormak istiyorum. Vekaletli iş yapabilir misiniz?
Tabii ki de vekaletle mümkündür.
Aha. Hı hı.
Müşterimiz yurt dışındadır.
Gelmek istemiyor veya çok işi vardır. Buradaki Türkiye'de gel. Biz kimlik gönderiyoruz. Bize her türlü vekalet yetkisini çıkarttıktan sonra işlemleri yapabiliriz.
Evet, süper, harika. O zaman e, ben de size konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Biz de teşekkür
Rica edebilirim.
Hakan Bey'e de Elif Hanım'a da, evet, özellikle.
ederiz, evet, sorularınız için. Evet.
Son, son ne?
Evet, programımızın sonuna geldik. Evet efendim. E, son olarak bir şey söylemek isterseniz, evet, e,
Son olarak efendim.
Ben şöyle şöyle söyleyeyim.
seyircilerimize onu da alabiliriz anonsu da. Evet.
Ben diyorum ki eğer birazcık birikiminiz varsa mutlaka çoluk çocuğunuza mutlaka bir parça arsa alın. elli metre de olsa yer alın. Tereddütte kalmayın. Çünkü bu dünyanın ne olacağı belli değil. En az yarın bir ufak bir deprem olduğunda kaçabileceğiniz bir yer olsun. Çadır açacağınız bir yer olsun yeterlidir.
Şu an.
Evet.
Muhakkak bir gün o arsa gelir sizi altın değerinde mutlaka gelip sizi bulacaktır.
Budur. Aynen.
Bence.
Tekrar isterseniz ben numaramızı tekrarlayayım seyircilerimiz için.
Tabii, tabii efendim. Hı hı, hı hı.
sıfır beş yüz altı altı yüz on bir elli bir elli sekiz numaramızdan bize ulaşabilirsiniz.
Evet. Evet. Efendim programımızın sonuna geldik. Tekrar güzel programımızda buluşmak dileğiyle, sevgiler, saygılarla. Kendinize iyi bakın.